Herkese selam dostlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm Halis Ağa'ya olan saygım gerçekten tükendi. İyi ki bir zengin olmuş, ne kendi ailesine saygısı var ne de başkalarına. Yaşı büyük diye kimse ona laf edemezmiş gibi egosunu tavana çıkaran bir karakter daha görmedim. Cidden karakter yaşının olgunluğunu kaybedip egosuyla ilerlemeye başladı. Senaristlerin bu konuya acil bir çözüm bulması lazım. Diğer yandan, Ferit ve Seyran'ın daha uzun bir yolları var, biri kendinde her şeyi hak olarak görüyor çünkü öyle görmüş, diğerinin de erkeklere güveni yok ve içini o kadar nefret bürümüş ki babası sayesinde o kadar ezilmiş ki en küçücük olayda bile sinir krizi geçiriyor. Şu an hiç şansları yokmuş gibi görünüyor ama ikisi de birbirlerinden çok şey öğrenecekler ve anlamaya başlayacaklar. İlerleyen bölümlerde hep birlikte bunlara şahit olacağız diyelim ve geçtiğimiz bölümü bir hatırlayalım. Ferit'in elini havada yakalayan Seyran için ipler kopma noktasına gelir ve soluğu Kazım'ın evinde alır. Halis Ağa, Seyran'ın evi terk ettiğini öğrenince çok sinirlenir. İfakat ise bu gelişmeden memnundur. Ferit, Suna'yla ilgili durumu öğrenince tepkisi Abidin'den hesap sormak olur ve ikisi arasında bir arbede yaşanır. İfakat'ın planı tıkır tıkır işlerken, Seyran'ın da yalıya dönmeme ısrarı devam eder. Saffet Suna'yla evlenmek istediğini dedesine söyler. Pelin, Ferit'i kazanabilmek için bir adım daha atar. Kazım Ağa'nın Zerrin'le yaptığı görüşme ise her şeyin akışını değiştirir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza burada son veriyoruz. Sizler de düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.